Mürted meselesi çok soruluyor. İşte İslam'da mürtetler öldürülür mü? Hadis var gerçekten. Yani mürted, mürtetleri öldürün diye. Mürtet ne demek? Normalde klasikte mesela Türkiye'de çevrildiğinde şey dinini değiştireni öldürün. Rivayet böyle çevriliyor. Bu mesela doğru algılıyor muyuz bunu? Yani çok doğru algılamıyoruz mesela. Burada çünkü şöyle yapıyorsun sen, politik toplumu taşıyorsun. Hocam, bu, bu söz söylendiğinde politik toplum az önce söylediğim gibi Müslümanlık gayrimüslimlik üzerine kurulu. Bugün ulus devlet üzerine kurulu. Yani aslında politik toplumun temelini reddediyor adam. Yani senin bugün aslında Türkiye'de ben Türkiye'den nefret ediyorum demenle eş anlamlı bu. Veya işte Türkiye'nin ritüel olarak belirlediği işte politik toplum oluşturucu şeyleri reddetmenle eş anlamlı. Orada namaz, hatta namazla ilgili de vardır böyle şeyler. Onu da yanlış anlarlar. Sanıyorlar ki insan şöyle hayal ediyor. Bireysel düşünüyorlar hocam, işte Hristiyanlık gibi. Ben kafamda sorular var, artık kendimi çok şey hissetmiyorum. Bu değil abi konu. Yani sen bin iki yüz yılında bir İslam toplumunda yaşıyorsan ve namaz kılmıyorsan kimse sana gelip zaten namaz kılıyor musun diye bakmıyor. Sen evinde namaz kılmasan senin evini gözetleyip bu adam namaz kılmıyor demek suç zaten. Bu vardır Hazreti Ömer'in mesela bir rivayeti. Adam şey yapıyor, bu sahih bir rivayettir yani. Adam içki içiyor kendi evinin bahçesinde. Hazreti Ömer duvara tırmanıyor sesler duyduğu için. Bahçesinin duvarına tırmanıp bakıyor, adam şey, içki içiyor. Ve adama ceza verecek. Adam diyor ki ben bir hata ettiysem sen bir sürü hata ettin Ömer diyor. Allah diyor ki tecessüs etmeyin, günahları araştırmayın. Allah diyor ki Müslümanın günahını gizli tutun. Hazreti Ömer adama uygulamıyor cezayı. Çünkü sen bir Müslümanın günahını araştıramazsın zaten. Senin böyle bir hakkın yok. Yani bir adamın evinde namaz kılmadığını söylesen sen ceza alırsın. Senin böyle bir şeyin yok. Korku toplumu mu yani? Dolayısıyla sen mesela bin iki yüz yılındasın ve namaz kılmıyorsun. Bunu nasıl öğrenebilir insanlar? Hiçbir şekilde öğrenemezler. Senin bunu ilan etmen lazım. Mesela sen bin iki yüz yılındasın ve atıyorum şeysin, dinden çıktın. Kendi kafanda buhranlar oldu, fikri buhranlar falan. Bunu nasıl öğrenebilir adam? Bunu ilan edersin. İlan etmenin de aslında şu anlama geldiğini bilirsin ilan ederken. Senin politik toplumunu tanımıyorum. Ben İstiklal Marşı'na saygısızlık yapıyorum demektir mesela. Bile bile yapıyorum. Kendi evinde yapmıyorsun. Dışarıda yapıyorsun ki insanlar biliyor. Dolayısıyla devlet bunu nasıl algılıyor? Temel, yani kendi temeline, üzerine kurulduğu esasa saldırı olarak algılıyor. Bunun mantığı ne? Terör suçu aslında bu. Ki tarih boyunca uygulanması da bu şekilde. Yani devlet mesela bir isyan kalkıyor kendisine. Fetva veriyor. Bunlar mürtettir diye. Bunlar mürtettir. Ne yapıyorsun? Hem politik olarak hem dini olarak adamları düşman belliyorsun kendine. Bazen şöyle sanıyorlar ya, bunu biz uydur diyoruz yani. Şey işte hani mürtet fikri senin aklına yatsın diye ben... Yanlış anlıyorsun abi meseleyi.